Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Grand Simulator iki oynuyoruz. Ee, şimdi ben hiçbir şey almadım. Oyuna girer girmez e, oyuna girer girmez hemen e, videoyu başlattım. Hemen şöyle bir e, sipariş şeylere bakalım, kargolara. Sosis taşıyalım bugün yetmiş dört kilometreye. Oo, kırmızı severiz. Evet. Hadi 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 di di da di da di da di di. Evet ya, hadi ya. Heh, tamam oldu. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım oyunumuza. Tamamdır. Hemen şunu yapalım. Buna dikkat edelim. Ee, geçen videoda evi işaretlemişiz. Ta nereye gittik? Siparişi iptal ettik. Tekrardan yeni sipariş aldık. Arkadaşlar şimdi drift show yapacağım şuradan çıkarken. Evet, işte bu. Gel selektör çakalım sana. Yardır. Aa, şuradayken bir drift çekeceğim. Drift show. Aa, drift olmaz bu virajda. O kadar da keskin bir viraj değilmiş burası. Evet. Akşam yapmayı bir keşke onun şeyleri olsaydı ya, ayarları akşam yapardık ne güzel. Şurada bir drift show yapacağım. Dın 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 dın. Ya hadi ya, ne kadar yavaş gidiyor. Sol diyeceğim arkadaş. Köprüde de sollanmaz ama. Sakın. Sakın. Dedim ve oldu.
Ya arkadaş ya, şansa bak. Tek yere. Nereden gideceğiz biz şimdi yola? Şimdi bir bakalım bakayım hasarı var mı önde? Oh iyi bari yok hasar. Ya nereden gideceğiz biz şimdi? Bir saniye arkadaşlar, bir haritaya bakmam lazım. Yok, buradan bakmayacağız. Şeyden bakalım, içerideki haritadan. Ya da içerideki haritadan da değil, dışarıdan bakalım da. En iyisi şöyle şuradan ineceğiz. Aynen aynen öyle yapabiliriz. O, o taraftan inelim. Aa, dur bakayım yol açılıyor mu? Aynen aynen yol açılıyor, gerek kalmadı. Ya bu nasıl? Aa, gel sen de gel. Olsun ya, biz ee, bir macera macera yaşayalım. Geri geri gideceğim buradan. Dörtlüleri yak. Dörtlü nereden yanıyordu? Macera yaşatıyorum arkadaşlar size. Görün işte. Oo bak buradan yol daha da uzuyormuş be. İki sefer atarız belki bu videoda. <clears throat> Atamayı atarız belki de. Ters yoldan girdik arkadaşlar. Hadi hayırlısı. Karşıdan araba geliyor. Selektör çakalım şuna. Ona da selektör. Karşıdan bir araba çıksa var ya. Bittik. Çok tehlikeli iş yapıyorum şu anda. Macera yaşatıyorum size. Sırf sizin için arkadaşlar.
Sırf sizin için bakın nerelere giriyorum. Ters yoldan gidiyorum. Ters ters. Ha bak köprünün üstünden geçebilir miyiz? Geçebiliriz. Ya var ya buradan da bir karşıdan araba gelse var ya. Bittik bittik. Nerelere gittiğimi ben de bilmiyorum ama. Bakayım buradan geçebilir miyiz bir saniye. Dur araba. Kapat arabayı, bir aşağıya bir inelim bakalım. <laughs> Şu taraf, şu taraftan şöyle geçeriz. Aynen aynen yaparız bunu. Arabaya bir kontrol edek bakayım bir şeyi var mı arabanın. Az önceki kazada suyu iyi. Ay su, heh, yağı da iyi. Yok şu yağ, şu yağ, yağı iyi, suyu da iyi. Tamamdır. Arkadaşlar İbrahim Hakkı geldi şimdi. Heh, oradan karşıdan gelecek diye çok korktum. İbrahim Hakkı baksana arkadaşlar nereye soktum.
Hı?
Baksana nereye soktum. Niye gitmiyor bu? Ya doğru lan. Fren çekilin.
Arkadaşlar biz çubuktan gemi yaptık.
Aynen arkadaşlar. Dün ev yapmıştık. Bugün böyle çubuk yaptık da dur lan.
Evet. Çubukla ev yaptık, öldük, öldük.
Aynen arkadaşlar ben çok yoruldum.
Ben kendimi gerçek inşaatta hissettim.
Ben de. Şimdi arkadaş
Biz gemiye pervane bile koyduk. Ama çubuk pervane.
aynen bak şimdi İbrahim bak buradan aşağıya gideceğiz.
Çok sıkıntılı yok.
Şu karşı taraftan var ya yukarıdayken bak dur bir saniye.
Çok sıkıntılı orası değil mi?
Bir dakika. Çek el frenini. Bu kapansın bak. Bak.
Uy, uy, aha, ıı.
Şurada dur. Şuradayken şey oldu.
Ne?
Ters yönden gittim. Araba araba karşıdan geliyor.
Hmm, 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 hmm.
Selektör atıyorum arabaya.
Haklı.
Arkadaşlar iki sefer atarız dedik de bakalım biz bu seferi bitirebileceğiz mi? <clears throat>
Arkadaşlar neden YouTube Kazım Efe Eker kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, neden YouTube Kazım Efe Eker derse yazarsanız çıkıyor YouTube'a.
Evet.
O da
O, o yeni bir video çekmiş Among Us.
aynen, o da car parking, car parking videoları falan çekiyor arkadaşlar.
Evet.
Şuradan ineriz diye düşünmüştüm de şu taraftan. Ee, yok, oradan inmeyiz. Oo, buradan aşağıya inerken var ya uçacağız uçacağız.
Oo, çok sıkıntılı. Yol çok sıkıntılı. Abi şuradan iyi gitsene.
<laughs> Nasıl da adamın dibinden geçtim ama.
Ne? Hı hı.
Lan dur. Şuradan döneceğiz.
Transit bebe. Ah, çok yakın hedefimiz. Hedefimiz şu an tam önümüzde.
Arkadaşlar bu video yüklendikten sonra car parking garaj tanıtım videosu gelecek.
İzle.
Garaj tanıtım işte o beklediğiniz video.
Evet. O kaç günden beklediğimiz video artık geliyor. Canlı yayında.
Ne canlı yayını lan?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Yani bu bitince geliyor. Ben de video çekebilirim.
Evet, şimdi kapatalım arabamızı bakalım. Bakalım ne kadar kazanıyoruz. Temel şurada toplam kazancımız diyor sekiz yüz otuz dokuz lira.
Doğru.
Keşke sekiz yüz doksan olsa. Ay sekiz yüz kırk olsaydı, bir lira daha. Kaç para, kaç X P aldık? İyi.
X P. X P.
Kargo teslimatını tamamladınız.
Arkadaşlar ben de video çekebilirim.
Aynen arkadaşlar.
Biz
Arkadaşlar yarın pazar pazar e, yarın üç video falan gelebilir. Evet arkadaşlar bir dakika.
bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sözü İbrahim Hakkı'ya veriyorum.
Arkadaşlar bizim de Em, Emre abi diye bir arkadaşımız var.
Aa bak Emre'yi söylemeyi unuttuk.
Evet.
Aferin. Ee, arkadaşlar Yunus Ata diye YouTube'a yazarsanız bir profil fotoğrafında araba resmi olacak. Ee, yok sarı.
Evet yeşil.
Sarı bir tane Lamborghini olacak. Ee, o kanala da abone olmayı unutmayın. Bir tane videosu var arkadaşımızın. Ee, bay bay. Allah'a emanet olun.